Efendim merhabalar. Bir haftalık aradan sonra yine birlikteyiz. Bugün de her zaman olduğu gibi dünyadaki gelişmeleri, Türkiye'deki gelişmeleri sevgili dostum Gökalp İçer'le birlikte değerlendireceğiz. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk efendim. Nasılsınız?
Nasılsınız?
İyi vallahi, sağ olun. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Bundan sonra böyle tavırlı, çizgili.
Cekettendir herhalde. <laughs> Hayırlı olsun ceketiniz. Ceket yapmışsın. <laughs>
<laughs> Sahiden çok havalı olmadım ama. Yani böyle bir, ha?
Çok şık duruyorsunuz, evet.
Böyle bir Alman subayı edasında.
Bundan sonra bence mor kaftanla çıkın bence bundan sonra şey yayınlarına.
Hmm, Heil. <laughs>
<laughs>
Ne diyorsun abi, ne oluyor dünyada? Bu arada Bitcoin de çakıldı.
Abi Bitcoin de çakıldı. Ona da geliriz. Genel olarak bir malumun ilanı var gibi bir durum söz konusu. Geçtiğimiz hafta biliyorsun birkaç tane önemli veri açıklandı Amerika tarafından.
Hmm.
Artı Fed Başkanı Powell'ın çıkıp bazı açıklamalar yaptığını biliyoruz. Enflasyonu kabul etmek yönünde. I S M geldi geçtiğimiz hafta. Orada hizmet sektörüyle sanayi arasında P M I ve I S M verileri arasında bir gap vardı. O bir tık daha açıldığını görüyoruz.
Hmm.
I S M'in alt kaleminde de aslında hala yani şeyin Fed'in ya işte Powell'ın ya enflasyon galiba kalıcı değil söylemini, enflasyon galiba kalıcı değil değil, enflasyon kalıcı değil dedi adam yani. <laughs> Yani o söylemi aslında pekiştiren şeyler olduğunu görüyoruz. Diğer taraftan da işte istihdam verileri açıklandı yine geçtiğimiz hafta. Hem A D P hem şey tarım dışı. Dip toplamda da tapering'in, yani varlık alımındaki kısıntının hızlanabileceği yönündeki bahis betler arttı. Biz geçtiğimiz haftalarda burada ya S and P ile Bitcoin'in kripto paraların genel korelasyonu artıyor. sıfır kırk sıfır ellilerde dolaşıyor. Bu arkadaşlar correlation coefficient dediğimiz şey. Bu da aslında böyle değildi geçmişte pandeminin ilk başlarında. Ve bunun böyle olması da riskli varlık gibi görünmesine yol açıyor ve bugünkü durum biraz farklı ama onun öncesinde riskli varlıklardan çıkışta, yani bunu piyasalarda risk off modu diye tanımlıyorlar. Öyle durumlarda da varlık yeni yıl öncesindeki portföy düzenlemeleri, düzeltmeleri neticesinde biraz satış karşılaşıyor hem hisse senedi piyasası. Zaten S and P'de de düşen tepeler olduğunu görüyoruz. Yüzde yarım, yüzde bir yükselmeleri, günlük yükselmelerin dışında düşen tepeler var. Noel Baba rallisi dedikleri Santa Claus rally gelecek mi? Ondan emin değil aslında piyasa şu an bu atmosferde. Kripto para cephesine baktığımda da bunların hepsinin dip toplamında bugün tekrar ediyorum yani biz, biz şu cumartesi öğlen saatlerinde yapıyoruz bu, bu yayını. Geceden itibaren de bir katliam vardı <laughs> piyasada. yüzde yirmiye yakın kestiler.
Kestiler resmen.
Twitter'da bakıyorum. Yani influencer bu sektörde trade edip para yapmış. Para yaparken de coin söylemiş. Coin söylediği için de bir daha para yapmış falan arkadaşlar var. Onlara bakıyorum. Likide olmak diye bir tabir var ya.
Hmm. Parayı kaybetmek.
Parayı sıfırlamak aslında. Pozisyonla alakalı olan parayı sıfırlamak. Margin call yersin ya. Margin call yediğinde onun te- teminat tamamlama çağrısı Türkçesi. Onun için bir kısa bir periyodun vardır. Tamamlarsın, tamamlayamazsan pozisyonu kurum, aracı kurum kapatır. Burada da o borsalar, kaldıraçlı işlem sunan borsalar pozisyonu çat diye kapatıyor. O senin ilgili marjinin yetmiyorsa, oraya yatırdığın deposit senin tüm pozisyonunu roll etmene, devam ettirmene yetmiyorsa pozisyonu kapatıp geçiyor. <clears throat> Buna likide olmak deniyor. Elden mal kaptırmış diyor. Burada ben yirmi beş kere falan açıkladım bu işin öyle olmadığını. Mal kaptırmak değil o abi. Çünkü öyle bir pozisyon yok. Gerçek bir işlem değil o. Yani fiktif bir iş yapıyorsun. Bir matematik işlem var orada. Sonunda e, coin almıyorsun. Birinci sıfır anındaki bir anlaşma yapıyorsun. Ben coin'in yukarı çıkacağına bet ediyorum ve bu kadar sana marjin bırakıyorum diyorsun. T bir anında para yaptın. O netleşme, muhasebesel netleşmenin sonunda senin hesabına o kadar para yatırıyor kurum. Bu ne demek? Pozisyon senin aleyhine giderse de senin o yatırdığın marjin puf, buhar oluyor demek aslında.
Aynen, aynen.
Heh, işte o puf buhar olma hikayesine likide deniyor. Abiler de diyor ki elindeki malı kaptırdı insanlar. Tam cümle şuydu. Milletin elinden mal aldılar diyor. Milletin elinden mal almıyorlar. Yani mesela hat pozisyonunda, yani holochain pozisyonunda kaldıraçlı işleme girmiş bir tanesi. Spike atmışlar yani. Hani bu arada aynısı şeyde Bitcoin'de de var. kırk iki bin seviyesini gördü ve yukarı çıktı tekrar.
Hmm.
Daha altcoin'lerde bu daha hızlı oluyor bu iş. Orada adam patladı. Yani likide oldu. Marjini yetmedi artık. Likide olduktan sonra piyasa tekrar bu ilgili yere geldi. Oradan aslında elindeki hatı kuruma vermiş olmuyor adam. Çünkü zaten bir işlem yok ortada. Demem o ki bugünkü hikaye biraz farklıydı. Bugünkü hikayenin de aslında hem biriken kaldıraçlı pozisyonlar hem opsiyon piyasasındaki patlamaya yakın olan balon Cuma'dan beri gelen bir hikaye. Bu geç, dünden beri aslında. Artı e, düşen momentum geçtiğimiz haftadan itibaren biz de burada elli üç bin, elli yedi bin seviyesinden beri hatta kırk dokuz bin işaret ediyorduk. Yani tam grafikten tam nereyi söylediğimizde şey çıkartırız.
Tam buraları söylüyordum.
kırk iki dememiş olabilirim. kırk dokuz bin seviyelerini işaret ediyorduk. Velhasıl geldiğimiz yer kripto para piyasası, piyasaları açısından tatlı bir yer değil. Ama böyle katastrofik zamanlarda insanlar ya bir dakika ben işte şey yaptım, ne denir, terste kaldım düşünüyor. Ama piyasa ölmedi. Bir sürü iyi pozitif şey de oluşuyor, oldu, devam ediyor. Onları da konuşuruz. Ama Fed'le başladık. Enflasyon artıyor. Bu artan enflasyonun kalıcılığı konusunda hemfikirler. Bu sadece Fed tarafında değil, Avrupa'sında da E C B'de de galiba benzer bir açıklama var.
Powell bir gün veya iki gün önce yaptı. Enflasyon kalıcı olabilir dedi. Hemen ertesi gün Lagarde, biliyorsun o çok uzak duruyordu bu faiz artırma hikayesine falan.
Hı hı.
E, Lagarde açıklama yaptı. Yalın bir de. Bizde ne oluyor abi durum?
kırk altı da olmamış bu arada. Bizde pek hoş değil yani. on üç yetmişe geldik galiba. Bu arada bakıyorum üç gün önce bir direkt bir müdahale yaptığını biliyorum piyasaya, şeyin, merkezin.
Hı hı.
Ve sonrasında da yüz elli iki yüz milyon dolar civarında da ve vadeli işlem ve opsiyon piyasasında sattığını biliyorum. Tabii bu biraz eleştiriliyor çünkü elindeki malı satmıyor diyor merkez. İlk gün yapılan toplam büyüklüğün bir milyar dolar düzeyine ulaştığını söylüyor. bir Aralık'ta doğrudan müdahaleyle yaklaşık yedi yüz milyon dolarlık para satılmış. Öğlenleyin önce bir beş yüz satılmış, sonra öğleden sonra iki yüz. Viop tarafında da yüz kırk milyon dolarlık işlem yapılmış. Bu müdahalenin ardından on üç kırk beşten on iki seksene mi on iki yetmişe mi geriledi kur önce?
on iki kırka kadar geldi.
Heh, on iki kırka kadar geriledi. Sonra hemen ardından tekrar on üç kırk beş on üç elliye kadar yükseldi kur. Elimizdeki dövizi kaptırmak, elimizdeki malı kaptırmak bu işte. Böyle kaptırıyorsunuz, evet.
Değil mi? Evet.
Spekülatif atak diyor insanlar buna. Bu şekilde elinizdeki malı kaptırmış oluyorsunuz. Bu doğru. Ama finale geldiğimiz yer on üç yetmiş. Bunun ardından da e, yanlış takip etmediysem S and P'nin açıklaması vardı. Dedi ki siz böyle satmaya devam ederseniz ülke kırılganlığını arttıracak. Kredi notuna hiç girmiyorum dedi.
<laughs> Oraları sonra konuşacağız.
Evet, kredi notuna hiç girmiyorum. Sen elindeki döviz kurunu kurtarmak için ödünç aldığın rezervlerle bu işi yaparsan finansal istikrar kırılganlığını da artarsın ve bu da yeni sorunlar, potansiyel başka sorunlar getirir beraberinde dedi. E, evet yani hani e, evet. İçerisi çok tatlı değil yani. Hani bayağı şey sıkıntılı.
Değil.
Bu arada Tether T L. Tether biliyorsun dolar eşittir.
Hmm.
Dolara cap diyelim hadi.
Hmm.
Tether T L de dolayısıyla indikatif bir, bir ürün. Cumartesi günü on altı on ikiyi gördü Tether T L kuru. on dört seksenlerde dengelenmiş durumda. Bayağı sıkıntılı bir durum. Yani on altı otuzda on altı onlar falan fiyatlandı. Piyasa açıldığında muhtemelen dolar T L'nin kapanış tarafında dengelenecek bu.
Hmm.
Yüksek ihtimalle. Ama böyle fiyatlar, kotasyonlar geçiyor. Bu Tether T L tarafında geçiyor. on dört seksenden mi açıl-, açılacak? Soruyorum ki hayır değil. Bu o demek değil yani. Yani o yüzden de sakın velveleye gidiyormuş öyle düşünmeyin. Ama böyle şeyler arbitraj fırsatları doğabilir böyle zamanlarda. Çünkü hani merkezin önce ya biz kuru çok oynak bulmuyoruz dediği aslında elli elli beşlerde oluşan bir haftalık oynaklığın ya o zaman galiba biraz oynak dedikleri oynaklık işte bu. Böyle sonuçları var onun yani. Geldiğimiz yerde hani içeride durum çok tatlı değil abi.
Eskiden bir söz vardı. Dedem zamanında şu Kurtköy'den bir arsa alaydı. Ne para yaptıydık şimdi falan gibi.
Hı hı.
Yani işte ya da başka illerdeki başka yerler. Şimdi ben İstanbul'dan örnek verdim. Bunu niye söylüyorum? Metaverse diye bir şey çıktı abi.
Hı hı.
Konuşuyoruz senin haftalardır anlatıyorsun burada.
Hı hı. Hı hı.
Sanal ortamda arsa satışları falan gerçekleşiyor ve ilginç bir gelişme de oldu en son.
Hı hı. Snoop Dogg abi, yani rapper evet.
Rapçi.
Kaliforniyalı rapper. Yani rapçi yani Kaliforniyalı rapçi bu abi bilir herkes. Birkaç tane şey var. Metaverse galaksisi var diyeyim yani. Metaverse galaksisi. O galaksilerden bir tanesi Decentraland. Onun e, şeyi token'ı bizde var. Mana. Bazıları bana soruyor abi mana alalım mı diye. <laughs> Ben diyorum ki abi mana alınabilir bir şey değil. O alabildiği şey materyal. Mana bayağı başka bir şey yani. Onu düşünürsün. <laughs> Hani anladın mı? İdeal oraya mana bu. Mana değil.
Mana.
Onun to- şey, token'ı. Bir tanesi bu.
Hı.
Bir diğeri de Sandbox. Muhtemelen daha da çıkacak. İşte Facebook'un yaptığı var. Bu Sandbox'taki bir yer almış Snoop Dogg. Onun yanında komşu olabilmek için o dört yüz elli bin dolar ödemiş biri. Yani gerçekten ev alma komşu al dedikleri <laughs> şey bu.
Böyle bir elle tutulur bir şey yok ve bu bu.
Elle tutamıyorsun. Elle tutamıyorsun ama şöyle oluyor. Yani işte o gö- gözlük olmasına gerek de yok aslında yani. Hani orada o dünyada evet yanındaki adamın Snoop Dogg olduğunu biliyorsun. Konuşabilirsin onunla. Konuşabilirsinden kastım Snoop Dogg orada dolaşır mı bilmiyorum da dolaşırsa ve görürsen konuşabilirsin. Ne haber Snoop falan. <laughs>
<laughs> Bahçe sularken, <laughs> mangal yaparken.
Ama bence o bahçe sulamaz. Hani onunla komşu olabilirsin ama orada her şeyi yapabiliyorsun. Ben şunu görüyorum.
Böyle zamanlarda mesela biz araştırıyoruz. Ekip var. İşte marketing tarafı bizim hem şey, araştırma tarafı bak- bakıyoruz orada ne, ne yapıyor insanlar diye.
Hmm.
Onlar da dolaşıyor çocuklar orada bakıyorlar. Biz bir şey yapsak mı falan diye de bakıyoruz orada. Yani böyle bir dükkan kursak mı falan.
Aa, süper.
İşte bakıyoruz bir şeyler. Şimdi çok böyle ben ikna olmuş değilim açıkçası yani. Hani evet teknolojiye ikna oldum tamam ama orada şirket olarak bir şey yapsak mı tarafından ondan pek emin değilim bugün için.
Hmm.
Çünkü Decentraland güzel evet ama ondan çok daha yetkin bir şey de çıkabilir. Amazon çıkıp bir gün der ki Google, Elon Musk bir şey der ki yani çok daha yetenekli bir şey. Çünkü Decentraland okey güzel bir şirket. Token'ı da var tamam ama bir yere doğru da gidiyor ama tek değil. Yani bütün Metaverse mana değil yani onu bilsinler. Metaverse coinlerinden bir tanesi, tokenlarından bir tanesi mana. Dolayısıyla daha büyük bir şey çıkarsa yani şöyle söyleyeyim. Ataşehir varken Bağcılar'ın fiyatları artmıyor. Kadıköy'ün fiyatları artıyor. Ağaoğlu bir tane kule yapıyor. Yanına bir tane ne bileyim Folkart on kat teknolojik bir şey yapıyor. O tutuluyor falan hani. Öyle bir hikaye yani bu. O yüzden söylüyorum bunu. Geleceğim yer şu. Oraya gitme noktasında hemfikirim. Bunların farklı farklı şirketler olduğunu sadece bilsinler ama orada şu anda da dönen bir dünya var. Onu görüyoruz biz. Yani adam oraya gidiyor. Ya oraya gelecek gidecek. Hayır, adam şu an kullanıyor onu. Bu bu arada diğer taraftan da suç duyurusudur bu söylediğim şey. Yani orada mesela kumarhaneler görüyorum ben. O dediğin o layer, o katman, yeni katman bir yerlerde olmaya başladı.
Adidas da mı aldı dükkan?
Adidas, Reebok oralarda kullanılacak ayakkabılar yapıyor. Nike da yapıyor bunu. Ve bir, bir yerlerde aldılar, doğru söylüyorsun. Yani orada sen Meta'da yürüyorsun. Şu an yalın ayak. Ama Adidas alayım diyeceksen, Adidas e, alıp giyeceksen ama para ödemen gerekecek ona.
Hı.
Normal hayattakinden daha pahalı olabilir bu arada. Oraya doğru gidiyor. Yani şey olmuyor. Hani ben kendime şu tişörtü bu e, ayakkabı yapayım öyle öyle olmuyor. Oradan almak zorundasın. İlginç değil mi bayağı?
Çok ben inanıyorum hayatımızın öyle ya da böyle bir parçası olacağı kanaatindeyim. Yarın öbür gün belki mağazalar vesaire her şey oraya taşınacak. Sadece oraya özel belki ayakkabılar değil, hayatımızın içinde kullanacağımız ayakkabılar da satacak adamlar. Yani e-ticaret de oranın içine girecek.
Hı hı.
Çok ilginç geliyor bana.
Abi dünden bugüne bu işi ne olur akıllarına tutsunlar. Tekrar ediyorum. Likide olma hikayesi önemli. Yaklaşık iki milyar dolar, iki milyar dolar tekrar ediyorum yirmi dört saat içerisinde likide olmuş durumda tüm dünyada iki milyar dolar. Yani siz kaybettiniz, kaldıraçla işlem yaptınız, borsa kazandı. Onu bilin. Tekrar ediyorum. Siz kaybettiniz, kal- karşınızdaki Ahmet Mehmet kazandı. Çünkü orada kaldıraçlı piyasada iş öyle işlemiyor. Yani matematik öyle değil. iki nokta iki, iki nokta bir milyar dolar düzeltiyorum. Para kaybedilmiş. Şu anda da long short rasyosu kabaca yirmi dört saatlik periyoda bakıyorum. yirmi dört saatlik periyotta daha shorttaymış insanlar. Hani düşmeye başladı falan filan.
Hı.
Şimdi yavaş yavaş longa dönmeye başlamışlar. Hemen şu grafikten de şeye bakayım. Bitcoin özelinde bir konuşalım. Abi burada baktığımızda şey kaybedilmiş duruyor. O biraz can yakıcı, üzücü.
Tabii daha henüz gün bitmiş değil. Önce bir elli üçü kaybettik. Orası fena değildi. Sonra kırk yedi kırk sekiz bölgesi. Şu an baktığımız şey günlük grafik. Yükseliş trendini kırmış oldu. Sert bir günlük barla. Ama bu ihlal olarak da kalabilir. İhlal yaptım ama emin değilim diye topladı.
Hmm.
Öyle bir şey olabilir. Bunu görmemiz için birkaç gün geçmesi lazım. Gelecek hafta ortasına doğru bir şey olması lazım. Görmemiz lazım.
Hmm.
Abi yandık bittik kül oldu. Kripto paraları dükkanı kapatıyor muyuz? Hayır. Spot E T F yeni onaylandı Kanada'da. Fidelity dedi ki ya yeter artık. Ey S E C sen bu işi bana izin vermiyorsan ben izin vereceğim coğrafyaya giderim dedi. Ve gitti Kanada'da Spot E T F'i onaylattı. O Spot E T F tarafında S E C'in bunu neden onaylamadığı, neden ayak dirediğine dair de daha yüksek tondan sesler yükselmeye başladı. Fidelity'yi biliyorsun çok büyük. Peşinde de beraberinde de dört yüz dört yüz elli bin tane müşteriyi Kanada'da trade etmek üzere oraya sürükleyeceğini, Fidelity hadi gelin demiyor da millet gidiyor yani. Bu haber de bu arada şeyde de Financial Times'ta çıktı. Dolayısıyla henüz yandık bittik kül olduk noktasında değiliz. S E C'in genel concern'ü, adamların endişeleri ya bu iş manipülatif hareketlere, fraud'a, dolandırıcılığa aracılık edebilir diyor. Fed'in ana şeyi bu. Evet doğru, doğru söylüyor evet bir taraftan ama yıllardır biz bin tane hikaye biliyoruz yani işin manipülasyonuyla alakalı. Türkiye'de de var örnekleri. S E C kendisi çok iyi biliyor. Marketteki bu düşüş biraz iyi biraz kötü. Kötü abi elli üç binden mal var elinde neresi iyi diyecek adam. Doğru ama bir taraflardan bir taraftan da burada dengeleniyor şu an. kırk sekiz bin elli bin etrafında dengeleniyor. Ben bunu fırsat olarak görüyorum. Bitcoin üzerinde değil sadece. Hepsi acayip ucuzladı. Fantom görüyorum. H O T görüyorum. Bir sürü ürün var yani. D O T görüyorum. Yani yüzde kırka yakın değer kaybetti. Değer kaybedemedi mesela şey. yüz on beş yüz yirmileri gördü Avalanche. doksan iki dolarda en son ben baktığımda.
Hmm.
Düşemedi mesela o bu harekette. Polkadot'ta mesela sağlam geri çekilme var. Oradan da işte seçici tık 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 birkaç tane portföy yapılabilir eğer yeni yeni yapıyorsanız.
Seni kripto kahini ilan ediyorum.
Keyif alıyorum.
Yine dediğin oldu.
Abi düşen tepeler var. Bu benim de, ben bir şey demiyorum ki. Yani bak çift tepe var burada. Tamam mı? Diyeceksin ki teknik mi? Teknik değilse aşağıda şey de var. Hacim de düşüyor. Çift tepe var. altmış yedi binde. altmış yedi binden sonra da şu seviye aşılamıyor. elli sekiz bin. Hiçbir şeye bakmaya gerek yok. Bu sadece yani birinci ders yani hani teknik analiz, destek direnç anlatıyoruz ya. Birinci ders bu yani. Aşamıyor. Aşamıyorsa düşecek bu yani. İlk düşeceği yerde elli üç bin, onu da tutamıyorsa <clears throat> bir sonraki yerde soluk bulacak. O da kırk yedi binler falan işte.
Peki son bir soru buradan yine de. Burada tutunursa yukarıda nereyi görüyorsun?
Ne zaman kendimi iyi hissederim? elli bin seviyesi önce, sonrasında elli üç bin seviyesini direnç olarak zorlamaya başladığında, hadi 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 zorlamaya başladığında iyi hissederim ama bekler misin?
Hmm.
Bugün aralığın on ikisi. Ocağın ilk haftasına kadar böyle bir hikaye beklemem. Neden? Millet dükkanı kapatıyor artık yani. Anladın mı? Likidite azalır, oynaklık artar. Öyle şeyler görebiliriz burada. Pek öyle hani büyük bir beklentiye girmesin hiç kimse. Ucuz mu? Ucuz. O ayrı.
Hmm. Eyvallah. Önemli olan da o. Yani bunu e, uzun vadeli düşünüp bir alım fırsatına da çevirebilirsiniz. Bir yatırım tavsiyesi değil elbette hiçbiri. Çok teşekkür ediyoruz Gökalp Bey. Çok sağ olun. Eksik olmayın geldiğiniz için.
Rica ederiz. Sağ olun efendim. Biz de.
İyi pazarlar diyoruz efendim. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.
İyi pazarlar herkese.